Aa bu kanka aa gelsenize oğlum. Yorum al mısın?
Kes.
57 o. 50 50 body vursan ölecek.
<laughs>
Yarım can, yarım can.
Allah Allah.
Amını yurdumu göt deliğini sikeyim. Öldür amanı siktiğimin evladı.
Doyamazsın benim kocam.
Amını dinlediğimin.
Al.
Ne diyorsun lan amını yurdum.
Hayda. Sen sürpriz misin şimdi kanka?
Emin şu Cypher'a sövsene piç atıp duruyor.
Evet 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 öyleyim.
Cypher bu Spike senin ananın amına sokayım orospu çocuğu.
Götümün.
Ha sen niye söylüyorsun?
Devam edin küfür kanka.
Aynen.
Ay senin ben atacağın küresi.
<laughs> Tabii oğlum. Ne yapıyorsun aç?
Bunu çalacaksın şimdi seri tetik. Seri tetik. Şimdi siktim analarını bekleyin.
Kay biraz daha kay. Domuz domduzu. Nereden geldi o?
Vurdum hepsini lan lan lan.
Oy!
Allah.
Bal bal göteyim.
<laughs> Ya yürü git. Hesap.
Kuzu onu ölseydin var ya.
Alamazsan yara yersin. Alamayan orospu. TP at, TP at.
İşte bu. Alt F10.
Kuzu.